Komik bir şey anlatayım. Koskoca ülkeyi kim yönetiyor biliyor musun? İki kişilikle ankisiye bozukluğu olan şizofren hastası bir adamın eline verdiniz. Askeriyeyi, emniyeti, orduyu, ülkeyi, namusunuzu, şerefinizi iki kişilikli ankisiye bozukluğu olan şizofren hastası birine verdiniz. Koskoca ülkede otuz iki yıl boyunca aklı başında bir din adamı, bir devlet büyüğü gelmedi. Bu insanı kahretmeye yeter. Bir aklı başında ben vardım, bana da otuz tane rapor verdiniz devlet tarafından pisliğinizi örtbas etmek için. Şimdi adamcağız çok ağır ve hasta. Hasta kişileri cezalandırmak gerekiyor. Şeriatın hükmüne göre. Yoksa o hastalıklarını o ülkeye, o ülkeden dünyaya yayar ve insanlık yok olur. Ne, ne? Cezalandıramazsanız Cenab-ı Allah temiz bir iş yapar, kellesini gövdesinden ayırır. Sonra şeyhlerin kellesini gövdesinden ayırır. Sonra da destekçileri siz olduğunuz için sizin kellenizi gövdenizden ayırır. Görenler de kıyamet kopuyor zanneder. Cenab-ı Allah temiz bir iş yapacak sonunda. Çaldıklarınız da çırptıklarınız da yedi kat yerin dibine katacak. Bakın adamın on tane sarayı var. Çalıyor, akıl hastası. Hastalığı o kadar fazla ki dünyaya hükmetmeye çalışıyor. Kendi benliğiyle hasta. Normal feraset sahibi bir Müslüman, ben çalsam, çırpsam, insanlara zulüm yapsam o kadar malın mülkün içinde bir çift çorabını götürebilir mi? Götüremez diyeceksiniz. Peki ne götürecek? Bunlar bu ülkenin dünyanın kaderiyle oyun oynadı ha. Öyle bir ah götürecek ki kabirde eşek gibi ağırtırlar ha. Dağıttığı ateş oraya toplanacak. Hele de son darbeyle bilerek insanlığa vurdukları tahribat ve ya ben Müslümanım, vatanseverim demeye utanır bir duruma geldim ya. Koskoca ülkeyi yöneten iki kişilikle ankisiye bozukluğu olan şizofren hastası. Üç kuruş parayla kuçu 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 diyorlar. Sizden çaldıklarıyla sizi yok ediyorlar. Gerçek Müslümanlar değerini muhafaza eden insanlardır. Değerini muhafaza eden insanlar İnsana layık olduğu değerle buluşurlar. İnsana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. Bizim dinimiz hak, adalet üzerine gelmiştir. Simgesi de üç hilaldir. Devlet, millet, adalet. Hazreti Ebu, e, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali bunlar üç hilalin bekçileriydi. O gün o simge yoktu ama daha sonradan çıktıysa iman zayıfladıkça gözünüzün içine sokuyor. Kalan yine de görmek istemiyorsunuz.
Bu insanı kahretmeye yetiyor ya. Benim TikTok telefonuma da virüs bulaştırdılar. Ayıklıyorum, ayıklıyorum, ayıklıyorum. iki üç saatte arada yazısız mazısız gönderiyorum. Elbette helal süt emmiş bir vatan evladı vardır olaylara müdahale edecek. Bana bir lira verin acilen. Onlara neyiniz varsa verdiniz münafıklara, zalimlere. Hem dünyanızı hem ahiretinizi hem insanlığı yok etmeye kastettiler. Düşünün, koskoca Cumhurbaşkanı yarın vefat ettiği zaman bir çift çorap götüremeyecek ama o kadar insanın ahıyla gidecek. O yüzden akıllı insanlar insanların ahını almaz. Cenab-ı Allah ahını bugüne yarına bırakır ama yanınıza hayatta bırakmaz.